Bu videoda bol bol G T A altı konuşacağız. Peki G T A altı hakkında ne konuşacağız? Yeni bir şeyler mi var? Evet, yeni bir şeyler var. Peki ne var? Tabii ki de sızdırılmış bir görsel var. Evet, dediğim gibi sızıntı bir görsel var. Ancak ben bu görseli gösteremem. Çünkü tabii ki ama tabii ki de Rockstar Games'in gerçek bir olma ihtimali varsa ve sızıntılarla ilgili videoları kaldırmak isterse benim de videom kalkacak. Ancak ben yine küçük kesitler halinde size gösterebilirim anlatırken. O zaman hadi gelin başlayalım arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz üzere haritada seçeceğimiz yeri bu şekilde seçiyorduk G T A beşte de, herhangi G T A oyununda da böyle seçiyorduk. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, gerçeklik payı çok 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 yüksek. Çünkü çok güvenilir bir kaynaktan. Kaynağın ismini de söylemeyeceğim. Söylersem, e, direkt yine Rockstar Games, e, şirketi bu videomu kaldırabilir. O yüzden böyle bir riski göze almadan, kaynağın ismini söylemeden sadece küçük küçük kesitler alarak göstermek istiyorum size. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, e, yine gö-, Lucia, Salvador gibi, e, karakterlerin görevlerini görüyoruz burada. E, bence çok yüksek bir gerçeklik oranı var. Fotoğrafın kendisi de bu arada, bu arada internette çok kolay bulabilirsiniz. Şu an bayağı bir hype'da. Ee, yani G T A altı sızıntılar yazarsanız karşınıza illaki çıkar bu fotoğraf. Ee, fotoğrafın kendisine bakabilirsiniz. Ben yine kesit kesit göstereceğim için tam anlayabilirsiniz, anlayamayabilirsiniz. O yüzden fotoğrafın kendisine bakmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Ee, şöyle baktığımızda karakterlerin görevleri var. Bir de, e, yüksek ihtimalle daha bu kısımlar, bu harita kısımları bitmedi arkadaşlar. Şu, çünkü, e, altı yüzden fazla mağaza olacağı ve, e, oyundaki yüzde yetmişten fazla, e, binaya girebileceğimiz söyleniyordu. E, burada böyle şurada tık, pembe olarak, tıklı olarak gözüken yerde, e, ok işaretine bastığımızda falan geçebilmemiz lazımdı. Bu daha eklenmemiş sanırım. E, bu yeni bir fotoğraf çünkü. Birkaç hafta oldu üzerinden geçeli. E, gördüğünüz üzere haritanın, haritada seçeceğimiz, e, yerler burada, istersek böyle seçebiliyoruz. Şimdi haritanın nasıl gözüktüğüne bakalım. Arkadaşlar normalde haritayı da gösterecektim. Şu an bunu video çektikten sonra gösteriyorum. Tam YouTube'da video yayınlayacakken harita ile ilgili G T A yani Rockstar Games'in üzerine telif etmiş arkadaşlar. E, yani videonun tamamen kesit olarak kullanamıyorum. O yüzden arkadaşlar, e, haritayı gösteremeyeceğim. Ancak siz dediğim gibi tekrar, e, internet üzerinden çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Şu an bayağı, e, hype'da. Yani G T A altı yeni sızıntılar diye aratırsanız yüksek ihtimalle karşınıza çıkar harita. E, bununla ilgili video, korkmadan video yapanlar da olmuş olabilir. Video yaptıktan sonra e, Rockstar Games telif eklemiş olabilir. E, başka videolar görmüştüm çünkü. E, orada haritalar falan vardı. İsterseniz arkadaşlar oradan haritalara bakabilirsiniz. Veya direkt internet üzerinden, Google üzerinden, herhangi bir tarayıcı üzerinden aratıp e, G T A altı yeni sızıntılar diye oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bana ayrılan süre bu kadardı arkadaşlar. Bir ay, yaklaşık bir aydır, e, bir ay kadar uzun bir süredir video çekmiyordum. E, bu yüzden biraz işte okul falan başladı. O yüzden aksaklıklar yaşamıştı arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Tekrar video atmaya geri başlayacağım arkadaşlar. Ee, ben bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bay bay.